Sanayi T V ekranlarınıza hoş geldiniz. Ben Ümit Uçar. Bugün e, Türkiye'nin e, özellikle teknoloji, Ar-Ge inovasyon e, konusunda baktığımız zaman önemli projelerden bir tanesi olan Bilişim Vadisi'ni bugün konuşacağız. E, biliyorsunuz e, Sanayi Bakanlığımızın ve devletimizin göz bebeklerinden bir tanesi. E, bugün Bilişim Vadisi'nin Genel Müdürü Serdar İbrahimcioğlu ile birlikteyiz. E, İbra- e, Serdar Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ümit Bey.
Ee, Serdar Bey, biraz yayın öncesinde konuştuk. Ee, e, çok önemli bir aslında e, bir yapı. E, e, bu anlamda e, Bilişim Vadisi e, Sanayi Bakanlığımızın da özellikle önemsediği, önemsediği, aslında Türkiye hepimizin önemsediği bir e, teknokent. Bir, e, bu anlamda Bilişim Vadisi'ni biraz bize anlatır mısınız? Yani Bilişim Vadisi neden var ülkemizde? Neden böyle büyük bir konsept içerisinde e, kurgulandı? E, Bilişim Vadisi'nin amacı ne? Yani e, Türkiye Bilişim Vadisi ne bekliyor?
Evet. Ee, öncelikle tekraren yayın, e, bu yayını düzenlemiş olduğunuz için teşekkürlerimi ifade edeyim. E, Bilişim Vadisi nedir diye soranlar oluyor demiştik biz daha öncesinden ve çok fazla soru alınca e, sosyal medya hesaplarımıza da böyle sabitlenmiş bir tweet koymuştuk. Bilişim Vadisi nedir? Ondan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızın ağzından bu soruya cevap vermiştik. Yani orada Sayın Cumhurbaşkanımızın lansmanında, Bilişim Vadisi'nin açılış programında e, Türkiye'nin otomobili girişim grubuyla beraber e, yerli milli arabamızın açılışında ifade ettiği cümlelerle. Ama ben daha öncesine de giderek şunu söylemek isterim. Bilişim Vadisi Türkiye'nin mega teknoloji koridoru kurma vizyonunun adıdır bir defa. Öncelikle bunu ifade etmek lazım. Bilişim Vadisi, Muallimköy'de merkezi bulunan e, teknoloji geliştirme bölgesinden ibaret değil, Türkiye'nin mega teknoloji koridoru kurma vizyonunun adıdır. Bu vizyon iki bin on bir yılında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından e, Amerika'daki Silikon Vadisi, Çin'deki Delta Pearl Sea dedikleri İnci Denizi Deltası projesi, Rusya'daki Skolkovo e, gibi büyük alanlı, büyük montanlı projeksiyonlar, projeler e, örnek alınarak ifade edilmiş ve artık bir alandan da yalnızca ibaret değil, bir koridor fikri üzerine. Bu koridor aslında Türkiye'nin köprü vazifesi gördüğünün de bir anlamı. Yani Türkiye'nin hep bahsettiğimiz jeopolitik, jeostratejik önemini teknolojiyle birleştirilmesi için e, adı konulan bir proje. Bilişim tamamen Türkçe bir ifade. Bilgi ve iletişim teknolojilerinin e, birleşik isminden oluşuyor ve öz Türkçe bir kelime bilişim. Bu manada da önemli aslında. Bizi ifade etmesi açısından önemli. Bu meyanda şunu ifade etmek lazım. Bilişim Vadisi iki bin on sekiz yılına geldiğinde de Türkiye'nin en büyük kapalı alanına sahip teknoparkı unvanını aldı. Aynı zamanda iki bin on dokuz yılına, tekrar düzeltmiş olayım, iki bin on dokuz yılının sonuna geldiğimizde Türkiye'nin en büyük kapalı alanına sahip teknoparkı ve en büyük açık alanına sahip arazi metrekaresi olarak da yaklaşık üç buçuk milyon metrekare neredeyse bir açık alan arazisine sahip büyük montaklı bir projeksiyon olarak kuruldu. Temelinde yüz bin Ar-Ge personelinin istihdam edilmesi projeksiyonu vardı. Şu anda on bin Ar-Ge personelinin istihdam edilebilmesini sağlayacak altyapıyı organize etmiş bulunmaktayız. yüz bin insan önemli bir rakam. Neden önemli? Türkiye'de zaten yüz yetmiş bin ila iki yüz bin sayısı arasında bir Ar-Ge personeli var. Bunun yüz bini demek neredeyse yüzde ellisi kadarını artıracak bir istihdam politikasının, Ar-Ge istihdamından bahsediyoruz. Vizyonuna şu ifadeyi yazdı Bilişim Vadisi. Dedi ki, milli teknoloji hamlesiyle ulusal ve uluslararası alanda çığır açıcı projelere kaldıraç rolü üstlenmek Bilişim Vadisi vizyonudur dedi. Yani Bilişim Vadisi yalnızca ulusal montanda değil, uluslararası alanda da kendini özellikle bilişim alanında bir merkez üssü olarak konumlandırmış oldu. İleri teknolojide bir merkez üssü olarak konumlandırmış oldu. Bu meyanda Bilişim Vadisi Teknokent ekosistemine nasıl bir katkı sağladı veya sağlayacak e, dersek kendi adımıza, Bilişim Vadisi Teknokent ekosistemindeki istihdam, ihracat ve altyapı problemlerine aynı zamanda yenilikçi çözümler getirerek katkılar sağlayacak ve sağlamaya da devam etmektedir. Burada iki tane örneği vermek lazım. Birincisi, çevrim içi yapmış olduğumuz organizasyonlarla bir defa dijitalleşme sürecine önemli bir katkı sağladığımız ve örnek olduğumuz aşikar. İkincisi ise yine yapmış olduğumuz sektörel e, hızlandırıcı programlarıyla yatılı kalma şeklinde hızlandırıcı programları yaparak, çadırını kap gel dediğimiz kamp programları gibi organizasyonlar yaparak, organizasyonlar yaparak hızlandırıcı mentalitesine bir yeni soluk getirdiğimizi de ifade etmek gerekir.
Evet. Ee, Serdar Bey, tabii e, biraz önce e, Bilişim Vadisi'nin aslında e, kapalı ve açık alanından bahsettiniz. Çok büyük bir alandan bahsediyorsunuz. Neredeyse tabii ki bir e, organize sanayi bölgesi e, kadar bir alana sahip. E, yüz bin İslam e, Ar-Ge personelinden bahsettiniz. E, peki şu andaki mevcut durumu nedir? Yani şu anda ne kadarlık bir e, işletme orada e, faaliyet göster gösteriyor?
Evet.
Çin'de ne kadar bir Ar-Ge personeli var? E, bunun dışında tabii e, bir de e, konumlanması da çok ilginç. Yani e, Türkiye'nin en e, büyük sanayi kenti olarak da bilinen e, Kocaeli ilimizde yer alıyor. Özellikle oranın seçilmesi neden? E, bunlara da değinir misiniz?
Tabii. Şimdi şöyle ifade etmek lazım. Öncelikle bir mega teknoloji koridoru vizyonunun adının Bilişim Vadisi olduğunu söyledik. Bu koridor aslında kendisini ana arterler ve yollarla, yani coğrafi konum olarak da ifade ediyor. Birincisi Osman Gazi Köprüsü ve Kuzey Marmara Otoyolları ile beraber e, bugün İstanbul'dan İzmir'e kadar giden alanı çok kısa bir mesafenin tam ortasında İstanbul, Kocaeli, daha doğrusu İstanbul, İzmir ve Ankara dediğimiz üç büyük şehrin neredeyse tam ortasında e, ve sanayinin de, Türkiye sanayisinin de e, en önemli yerinde Kocaeli'de bulunuyor. Osman Gazi Köprüsü'nden önceki son çıkışta, biz hatta şöyle ifade ediyoruz, köprüden önce son çıkıştayız diyoruz Bilişim Vadisi olarak. <laughs> Yani e, bu da bir metafor etkisi yaratsın arzumuz tabii ki. Şimdi bunlar neden önemli? E, Türkiye ihracatının, sanayi ihracatının da önemli bir kısmı yine bu bölgeden yapılıyor. Dolayısıyla teknoloji sanayiyle entegre olarak çalışması gerektiğinden ve dünyadaki örnekleri de bu şekilde başarılı ulaştığını gördüğümüz için bu bir defa çok önemli bulunduğu konum itibariyle. İkinci olarak şunu ifade etmek lazım. Daha bir yıl olmadan açılışından bugün yüz kırk firma faaliyet göstermekte Bilişim Vadisi'nde. Bunlardan en önemlisi de tabii ki bizim de göz bebeğimiz Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu. Çünkü yerli milli elektrikli aracımızı Bilişim Vadisi'nde tüm Ar-Ge süreçlerini yürütmekteyiz. Tabii burada e, biraz e, yerli milli otomobil bahsinden mobiliteye geçmek lazım. Biz ulusal ve uluslararası alanda Bilişim Vadisi'nin bir mobilite merkezi olmasını da ne yapıyoruz? Arzu ediyoruz. Bilişim Vadisi mobilite ekosisteminin baş aktörü dediğimiz TOGG'u da bu meyanda ÇİPA şirketi olarak burada yerleşkesinde bulundurmakta. Hemen etrafında kurmuş olduğumuz ÇİPA şirket modeliyle bir büyük proje ya da şirket dediğimiz TOGG'un etrafında bir mobilite ekosistemi yaratmak için de Bilişim Vadisi çalışıyor. Çeşitli hızlandırıcılar yapıyor, çeşitli girişimci programları açıyor ve bu meyanda TOGG'un tedarikçi havuzuna da girişimcilik, startup, teknoloji anlamında tedarikçi havuzuna da bizatihi destek oluyor. Burada an itibariyle bakınız bin beş yüzlere yakın personel daha bir yıl olmadan bin beş yüze yakın personel burada istihdam oldu ve pandemi süreci de olmasına rağmen, bakın bunlar da önemli. yirmi yedi Aralık iki bin on dokuzda resmi açılışımızı yapmamızdan daha henüz üzerinden on ay geçmek, geçmeden ve bunun büyük bir süreci pandemi olmasına rağmen tüm sanayicimizin, girişimcimizin teveccühü üst seviyelere çıkmış durumda ve bu meyanda da çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Evet.
Ee, Serdar Bey, tabii yüz kırk firmadan bahsettiniz, bin beş yüz personelden bahsettiniz. Ortalama anladığım kadarıyla e, aslında e, firmalar da küçük firmalar değil, çünkü e, bu kadar yüz kırk firmada bin beş yüz istihdam demek aslında ciddi e, firmaların için ciddi rakamlarda e, personel çalıştığı da görülüyor.
Tabii tabii ama orada şurada küçük bir parantez açmak lazım. Çipa şirket modeli dediğimiz model tam olarak şu. Bir tane büyük şirketin etrafında ya da üç tane ya da dört tane büyük şirket ve büyük proje etrafında kümelenen girişimci startup ekosistemi oluşturuyoruz. Bu firmaların içerisinde çok büyükler var ve etraflarında bir sürü startup var. Gayemiz ne peki? Gayemiz işte Çipa şirket modelinde burayı gerçek bir startup, yani girişimci ekosistemin oluştuğu bir alan haline getirmek. Çünkü bu aynı zamanda yatırımcılar için de ilgi çekici ve yatırımcıların da gelip burada yatırımlarını yapabilecekleri bir cazibe merkezi oluşturmanın da göstergesi.
E, Bilişim Vadisi'ni sivil teknolojilerin odak noktası olarak ifade ediyorsunuz. Buradan ne anlamalıyız biz?
Evet, e, bu tabii biraz e, manipülatif de bir e, kelime. Özellikle sivil teknolojileri çokça, sıkça kullanıyoruz böyle. Ama şöyle ifade etmek lazım. Ülkemiz son on yedi yılda askeri teknolojilerde ciddi başarılara imza attı. Askeri teknolojiler kısmında ve bu başarılarının sahadaki sonuçlarını da alıyor. Lakin askeri teknolojilerin bildiğiniz üzere Ar-Ge maliyetleri yüksek ama geri dönüş dediğimiz ekonomik maliyetleri de bir ona nazaran daha düşük olmakta. Ekonomiye kendimizi çevirdiğimizde karşımıza sivil teknolojiler çıkıyor dedik. Yani askerinin e, opoziti diyelim, zıttı sivil teknolojiler. Dolayısıyla biz de dedik ki bu askeri teknolojilerdeki bugüne kadar edinmiş olduğumuz başarıları, bilgi birikimini, çünkü orada gerçekten çok ciddi bir bilgi birikimi edindik. Bu bilgi birikimini sivil alanlara aktarmamız lazım. O yüzden biz sivil teknolojilerin merkeziyiz dedik. Peki biz sivil teknoloji deyince ne anlıyoruz? Sivil teknoloji deyince biz insanlık yararına teknolojileri anlıyoruz. Çevreye ve doğaya uyumlu doğal teknolojiler anlıyoruz. Ve son olarak da ekonomik kalkınmanın ve refahın tüm seviye, bireysel anlamda yayılmasını, dağılmasını ve bu kalkınmanın da artışını anlıyoruz. Ölçeklenme anlıyoruz. Dolayısıyla üç başlık altında sivil teknolojiyi demek ki bağlayabiliriz. Ekonomik kalkınmayı öngören, insanlık yararına ve çevreci, çevreye uyumlu, duyarlı. Bunu ifade ediyoruz. Dolayısıyla bu meyanda da kendi alt başlıklar olarak özellikle belli sivil teknoloji alanında da belli alt başlıklar seçtik. Hem ismimize de uyumlu olması mahiyetinde, Bilişim Vadisi olduğumuz için. Mobilite bunların baş aktörüydü. Mobilite dediğimiz sistem yalnızca e, kara araçlarını ifade etmez. Mobilite dediğimiz şey aslında dinamik olan her şeyi ifade eder, hareketli olan.
İkinci olarak oyun sektörünü, oyun ve animasyon, oyun animasyon sektörünü benimsedik. Oyun dediğimizde yine aynı şekilde yalnızca bir kodlamadan ifade etmeyen aslında multidisipliner bir yapıyı bize gösteriyor. Biz burada bir oyun kampı organize ettiğimizde, oyun hızlandırıcı kampı organize ettiğimizde insanlar zannettiler ki sadece yazılımcıları ya da yazılım motoru bilenleri davet edeceğimizi düşündüler. Halbuki biz film senaristlerini, filologları, e, sanat tasarımcılarını davet ettiğimiz bir hızlandırıcı yaptık. Çünkü siz bir oyun yapmak istediğinizde yalnızca yazılım ve kodlamayla değil, bu işin senaryosunu da yazabilmeniz lazım. Haliyle teknolojinin ne kadar multidisipliner olduğunu da biraz önce ilk konuşmamda ifade ettiğim tüm ekosisteme bir katkı mahiyetinde de göstermiş olduk ve üç yüz genci bizatihi Bilişim Vadisi'nde çadır kurarak ağırladık. Bilişim Vadisi'nin kendi arazisinde yattılar, kalktılar on gün boyunca ve bunları yaptık. Tabii pandemi e, sebebiyle bu yıl yapamadık. Bu yıl organize edemedik. Bu yıl da çevrim içi ortamlarda organize ettik. Bu yıl pandemi öncesinde sadece Şubat ayında bir kış kampıyla ikincisini düzenlemiş olduk. O daha ufaktı. Kışın da yine burada ağırlamış olduk. Üçüncü olarak da akıllı şehirler vizyonuyla ilerliyoruz. Tabii akıllı şehirler meselesi bildiğiniz üzere e, çok da e, trend topik diyelim, hani e, moda ifade ettiğimiz bir konu. Kiminle konuşsanız akıllı şehri ifade ediyor. Ama bizim bu süreçte e, Esenler'de kurulacak olan Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı ile birlikte protokolün imzalandığı altmış bin konutluk bir proje var. Bu proje kapsamında bir akıllı şehir tasarlanıyor. Bu akıllı şehrin Sanayi Bakanlığı adına da proje ortaklarından bir tanesi de Bilişim Vadisi yaptık bu süreçte. Bilişim Vadisi, tabii Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın bu teveccühü bizim için de çok önemli. Bilişim Vadisi'nin bu proje içerisinde yer alması. Dolayısıyla bu kurulacak akıllı şehri gerçek manada bir laboratuvar gibi, yani yaşayan bir uygulama merkezi gibi planlanıyor. Bu bizim için ne derece önemli? Buradaki startuplarımız yapmış oldukları, geliştirmiş oldukları ürünleri deneyimleme alanı bulacaklar kendilerine. Yaşayan bir açık hava laboratuvarı, Ar-Ge merkezi gibi düşünebilirsiniz bu şehri. Bilişim Vadisi burada bu sivil teknolojiler başlığı altında da üç tane önemli başlığı e, proje yürütücüsü e, olarak da yürütüyor, e, takip ediyor. Hatta burada şunu da ifade etmek lazım. Yine bilişim sektöründe yazılım ekosistemini geliştirmek için, çünkü bu üç başlığın tamamında da bir yazılımcı ekosisteminde gelişmesi lazım. Bu kapsamda Türkiye Açık Kaynak Platformu, belki yine basından siz de duydunuz. Türkiye Açık Kaynak Platformu'nun da Bilişim Vadisi proje yürütücüsüdür. Türkiye Açık Kaynak Platformu'nda on dört tane üniversite, yirmi altı tane büyük şirket üyesidir. Burada Burada şunu da ifade etmek lazım. Türkiye Açık Kaynak Platformu kapsamında iki tane temel vazifeyi üzerimize aldık. Birincisi lisans maliyetlerinin düşürülmesi için açık kaynak yazılımlarının yaygınlaştırılması ve bunun için insan kaynağının yetiştirilmesi ve geliştirilmesi. İkincisi ise yine e, bu süreçte kamuya ihtiyaç olan lisans yazılımlarının ürün olarak çıkartılması. Şimdi biz birinci kapsamda iki tane yazılım okulu da Bilişim Vadisi olarak açıyoruz. Şubat ayında inşallah iki bin yirmi birin Şubat ayında da açılışlarını gerçekleştirmiş olacağız. Toplamda yedi yüz elli öğrencinin burada eğitim göreceğini de söylemek lazım. Bu öğrencilerin hangi projelerde çalışabilmesini de sağlamak amacıyla üç tane de proje belirledik. Türkçe doğal dil işleme, Pardus ve PostgreSQL'in yaygınlaştırılması diye üç temel proje ve bu üç temel projenin hamisi şirketler ve üniversiteler. Aynı zamanda bu üç temel projede çalışma ihtimali olan, arzu ederlerse çalışmalarını istediğimiz yedi yüz elli tane de öğrenci. Uçtan uca tam bir proje. Eğitimi, eğitimi, eğitimcisi vesairesi her şeyin içerisinde bulundu. E, bu çalışmalarda sivil teknolojiler ayağında yürütmekteyiz ve yürütmeye devam edeceğiz.
Evet. Ee, Serdar Bey, tabii biraz önceki ifadelerinizde e, köprüden önce sonra çıkış dediniz. Etrafınızda çok kocaman bir ekosistem var. Ee, Sakarya yakın, işte Kocaeli, İstanbul ve benzeri. Aynı zamanda üniversitenin yoğun olduğu e, bir alan. E, peki burada bu kadar aslında ekosistemin ortasında olmak sizin e, Bilişim Vadisi içerisindeki firmalara ne sağlıyor? Bu çok önemli. E, yani bir firma Bilişim Vadisi diğer teknokentten ziyade Bilişim Vadisi'ne e, yer alması ona ne, ne gibi katkılar sağlar?
Evet.
E, ayrıca sizin özellikle bu kurumlarla ilgili iletişiminiz nasıl? Ben özellikle yakından biliyorum. Kocaeli'de birçok organize sanayi bölgesinde beraber ortaklaşa e, projeler yürüttüğünüzü de biliyorum ben. Bunlardan da varsa örnek verebileceğim biraz bahseder misiniz bize?
Evet. Çok kısa bir on saniyelik kesinti oldu. Belki o aradaki cümleyi kaçırmış olabilirim. Onu tekrar ederseniz eğer, Kocaeli'de de dediniz en son. Kocaeli'de de yap.
Evet, Koca, Kocaeli'nde de aynı şekilde e, özellikle organize sanayi bölgelerinin içerisinde e, O S B yönetimleriyle yaptığınız projeler de var. E, bunlardan da bahseder misiniz bize biraz?
Evet.
Neler yapıyorsunuz sanayi geliştirme adına?
Tabii, tabii. Tabii. Şimdi şöyle ifade edelim. Bir defa bölgemiz güçlü bir bölge. Biz sadece bir üniversite teknoparkı gibi e, kurgumuz bir üniversite teknoparkı değil. Dolayısıyla e, burası şöyle ifade ediyoruz. Teknoloji geliştirme bölgesi teşviklerini veren, teknoloji geliştirme bölgesi teşviklerini verebilen burası Bilişim Vadisi'dir diyoruz biz.
İfade ederken bu şekilde ifade ediyoruz. Dolayısıyla diğer hiçbir teknopark bizim e, rakibimiz değil, tam tersine her birisi paydaşımız, ortağımız, ekosistemi geliştirmek için birlikte yürüyeceğimiz e, bir paydaşımız. Bunu net olarak ifade ettik. Hatta birçok teknoparkta da birlikte yürüttüğümüz projelerde var. Hat, e, burada şunu da ifade etmek lazım. Bizim ortaklarımızdan Kocaeli Üniversitesi, yine ortaklarımızdan Gebze Teknik Üniversitesi ve yine ortaklarımızdan İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü. Bakın üç tane üniversite var ve bu üç üniversitenin de teknoparkı var. Kendi teknoparkları var. Dolayısıyla, dolayısıyla bu bile bizim aslında bir platform, teknoloji geliştirme bölgesi olduğumuzun bir göstergesi. Bu mega teknoloji koridoru vizyonuna da açıkçası katkı sağlayan bir durum. Biz buradaki tüm üniversitelerle birlikte yürüttüğümüz projeler var. Kocaeli Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ve oyun alanındaki çalışmalarında direkt Kocaeli Üniversitesi'nin akademisyenleriyle oyun teknolojileri alanında çalışmalar yapıyoruz. Bu bahsettiğim oyun kamplarında hem Kocaeli Üniversitesi hem Bahçeşehir Üniversitesi akademisyenleri, bakın Bahçeşehir Üniversitesi ortağımız da değil, Bahçeşehir Üniversitesi de dahil burada çalışmalarda beraberiz. Bakın yine Sabancı Üniversitesi akademisyenleriyle sanayi odaklı bir takım çalışmalar yapıyoruz. İmalat sanayisi özellikle tasarım odaklı orada da. İmalat sanayisinin ihtiyacı olan tasarım projelerinin desteklenmesi süreçleriyle ilgili Sabancı Üniversitesi ile çalışmalar yapıyoruz. Gebze Teknik Üniversitesi'nin elektronik mühendisliği tarafında, elektronik ve yine bilgisayar yazılım tarafında yapay zeka, mobilite, ki veri analizi, mobilite dediğimiz şeyde veri analizi çok önemli. Veri analizi, yapay zeka kısımlarında birlikte çalışma yürütüyoruz. Aynı zamanda elektronik kart sistemleri, uzaktan komuta sistemleri, sensörler vesairelerde yine Gebze Teknik Üniversitesi'nin hem insan kaynağından hem de öğretim görevlisi kaynağından, yani entelektüel sermayesinden faydalanıyoruz. Şimdi bunları tabii artırarak devam edeceğiz. Yani bugün mobilite tabanlı tarım kümelenmesi organizasyonumuz var. Yine mobilite destekli tarım kümelenmesi. Bakın alanlarımızı belirlerken her başlığa biz de olalım düşüncesi hiç gitmedik. Bir alt taban, yani ayağımızı bastığımız bir zemin koyduk önce. O yüzden biz kendimizi ifade ederken de şöyle diyoruz. Bilişim Vadisi bir zemin kurar. Yani bir çatı platformu, çatı şirketi değil, Bilişim Vadisi zemin şirketidir, bir toprak şirketidir. Dolayısıyla bu toprakta da her türlü ağacın yetişmesine de elimizden geldiğince sivil alanda müsaade ettiğimizi söyledik. O S B'lerle yaptığımız çalışmalarda bakın Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nin de yine teknoparkı var. Mesela GOSB Teknopark'ta da birlikte yürüttüğümüz projeler var. Özellikle elektronik kart tasarım vesaire süreçlerinde e, yine bizim firmalarımıza, bakın bizim firmalarımıza Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nin Teknoparkı'nın T T O'su hizmet ediyor. Yani normalde bir teknoparkın T T O'sunu başka bir T T O'dan gelip de firmasına çalışma yaptırtmaz.
Ama biz burada bu bilindik, bilindik süreçlerin tamamını yıkıp attık. Gebze Organize Sanayi Bölgesi Teknoparkı'nın T T O'su, burada bizim iki tane firmamıza elektronik tasarım vesaire, elektronik kart devre tasarımları projelerinde bizatihi destek veriyor. Keza Gebze Teknik Üniversitesi T T O'su da öyle. Mesele teknoloji transferi. Biz burada uluslararası anlamda da biraz önce bahsettiğim okul projesinde de uluslararası anlamda teknoloji transferi yaptık. Uluslararası bir e, eğitim teknolojileri alanındaki bir çalışmayı, yapay zekalı öğretim modelini satın almak suretiyle aslında bir teknolojiyi transfer ettik ve ülkemizi de çalıştırır hale geliyoruz. Dolayısıyla O S B'lerle beraber yaptıklarımıza da tekrar değinecek olursak mesela e, TOSB'la, yani biliyorsunuz Türkiye Otomotiv Sanayileri Bölgesi. E, TOSB'la yine Pusula programı adı altında şu anda patronlarla konuşmalar, söyleşiler mahiyetinde e, burada bir mentörlük, çevrim içi mentörlük sürecini başlattık. Bakın TOSB'la ortak yapıyoruz. Pusula projesi TOSB'un kendi projesiydi. Ama dediğimiz gibi Bilişim Vadisi bir platform olduğu için bu toprakta o ağacın da yetişmesine destek oldu. E, bu mahiyette hem O S B'lerle hem de üniversitelerle çalışmalarımız ve firmalarımızla işbirliklerimizi en e, yoğun şekilde yaptırıyoruz. E, bunların tabii artarak devam edecek. Biliyorsunuz önümüzdeki e, günlerde bu ay içerisinde yine bir tasarım kümelenme merkezi açacağız. E, tasarım kümelenme merkezini endüstriyel ölçekte açıyoruz. Yani endüstriyel tasarım merkezi açıyoruz. Bu endüstriyel tasarım merkezini Sanayi Teknoloji Bakanımız e, açıkladı da Bilişim Vadisi'nde tasarım merkezi açacağız diye söyledi. İşte bu ay içerisinde onun açılışını yapacağız. Bakın bu sadece bir ofis ortamından ibaret değil. Burada çok ciddi güçlü bilgisayarlar kurduk, altyapılar. E, bu bilgisayarlar normalde üç günde alamayacağınız renderları iki dakika, üç dakika içerisinde size verebilecek e, güçte e, altyapıya sahip bilgisayarlar. Bunları tasarım girişimcilerimize, yani tasarımla ilgilenen girişimcilerimize vesairelerimize açacağız. Hani diyoruz ya, ya siz ne destekler veriyorsunuz? Tamam, devlet Ar-Ge teşvikleri sürecinde destekler veriyor. Siz neler yapıyorsunuz? İşte biz bu altyapılarla, bu organizasyonlarla bu katkıyı sunuyoruz. Sanayicimizin de bu hizmetlerden faydalanması için buraları kuruyoruz. Bu sanayicimiz katma değerli, tasarımlı, yani tasarımını da kendi yapabildiği ürünleri bu atmosferde geliştirebilsin diye. İnşallah bunların da verimli sonuçlarını önümüzdeki yıl içerisinde sizlere anlatma fırsatı buluruz diyelim.